Aselsan'ın yerli uzun menzilli yeni radarı Serdar 7M Yunanistan sınırında kullanılmaya başlandı. Radar güvenlik güçlerine yasa dışı geçişler ve faaliyetlere karşı büyük kolaylık sağlıyor.
Kuzey Ege'de Yunan hududunda olup biteni kesintisiz gözetliyor. Dünyadaki en iyi radarlar arasında gösteriliyor. Adı Serdar 7M.
Radar 48 deniz mili yani yaklaşık 90 kilometrelik bir menzile sahip. Sadece deniz araçlarını değil, deniz üzerinde alçak irtifada uçuş yapan hedefleri de tespit ve takip edebiliyor.
İleri gözetleme radarı Aselsan tarafından geliştirildi. Edirne'deki Enez Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığı'nda ilk kez kullanılmaya başlandı.
Biz vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği, terörle mücadele, kaçakçılığın önlenmesi, yine deniz kirliliğinin önlenmesi ve özellikle yaz aylarında arama ve kurtarma faaliyetlerini etkin bir şekilde icra edebilmemiz noktasında radarımızı çok itici bir güç olarak görüyoruz.
Türkiye'de balıkçılığın %11'i Enez Limanı'na bağlı tekneler tarafından yapılıyor. Radar onların güvenliğini de sağlayacak.
Mavi Vatan özelinde hem kendi karasularımızda hem de uluslararası sularda balıkçılarımızın herhangi bir mukavemetle karşı karşıya kalmamaları, genelde de ülkemizin âli menfaatlerinin korunması noktasında çok önemli bir özelliği ihtiva etmektedir.
42 metre yüksekliğe kurulan radar 20 bin kilometre karelik deniz sahasını tarıyor.
İsrail İstihbarat